Burhan Yıldırım geliyor, buyursunlar. Hoş geldiniz Burhan Bey. 20 yıllık hayat arkadaşım Zeynep Yıldırım 3 Kasım tarihinde kayıplara karıştı diyorsunuz.
Evet.
3 Kasım tarihinde eşiniz size diyor ki ben işte X birinin temizlikçilik işimi yapıyordu, ev hizmetlerimi yapıyor.
Hayır, normal hiçbir tane temizlik işine göndermiyordum.
Hayır hayır, yani gidebilir, isterse bunu ekmek parası olarak, evin ekonomisine katkı olarak yapabilir. 3 Kasım'da ben bir temizliğe gideceğim diyor.
Evet.
Siz de gitmesini istemiyorsunuz.
Evet.
Ardından da 9 yaşındaki kızınızı, Muğla'da yaşıyorsunuz siz.
Evet.
9 yaşınızdaki kızınızı okula bırakıyor. İddianız o ki siyah bir araca binip kayıplara karışıyor.
Kendi kızım evet, 9 yaşındaki kızım bana söyledi. Baba beni okula bıraktı. Adamın yüzünü görmedim. Siyah arabayla bindi gitti.
Siyah bir araçla gitti.
Evet.
Ardından da 3 gün sonra da önce sizin kız kardeşinize ulaşıyor. Ben dönmeyeceğim, İstanbul'dayım diyor.
Evet.
7 Kasım tarihinde de diyor ki size çok pişmanım.
Evet.
Bana hemen bir otobüs bileti al.
Evet.
Ben geri döneceğim diyor. Siz otobüs biletini nereden gelmek üzere aldınız Muğla'ya?
İstanbul Samandıra'da.
İstanbul'dan bilet aldınız.
Evet.
Hı hı. Buyurun.
Muğla'ya gelecekti. Ben geliyorum diyor. Ben diyor sen nerede olduğunu söyle ben gelirim diyor.
Hı hı.
Hayır diyor sen gelme ben kendisi gelirim diyor. Tamam saat 3'te biletini kesti. Sabah kadar otogarda bekledim.
Hı hı.
Saat 3'te gittim sabah kadar otogarda da bekledim. Yok.
Hı hı.
Telefon da kapalı. Bir de ulaşamadım onunla kendisiyle.
Hı hı. Ama önemli detay şu Burhan Bey, yani 3 Kasım'da temizliğe gideceğim deyip siyah bir araçla kayıplara karışıyor.
Evet.
Önce görümcesine ben dönmeyeceğim diyor. Ertesi gün size pişmanım geri döneceğim bana bilet alı. Telefonda mı söyledi, mesajla mı yazdı?
Telefonla.
Telefonda söyledi.
Evet.
Siz onun bu isteği doğrultusunda ona bir bilet aldınız.
Ben almadım. Kendisi aldı bilet.
Ha, kendisi aldı.
Kendisi aldı bileti.
Hı hı.
Kendisi aldı. Sabah kadar otogarda bekledim. Kendisi gelmedi.
Hı hı.
Bir de aradım ulaşamadım kendisiyle.
Telefon kapalı.
Kapalı telefonu.
Kaç çocuğunuz var?
4 çocuğum var.
Allah bağışlasın. 4 çocuk sizle mi şu anda?
Şu anda bende şu anda 4 tane de 9 yaşında bir kızım var. Şu anda ateşlerin içinde yatıyorum. Sabah kadar bir gün yatmadım zaten.
Şeyi merak ediyorum. İşte mesela bu 3 Kasım tarihine kadar eşinizin son dönemlerde işte değiştiğini, farklılaştığını gördünüz mü?
2 ay önce çok değişti.
Ne gibi?
Yani ne bileyim çocuklarla bir ilgi veremiyordu, konuşamıyordu.
Hı hı.
Ne bileyim herhangi bir çocuk ağlayıp çağırıyordu hiç demiyor kızım sen niye ağlıyorsun, derdin ne söyle. Yani psikolojik sorunları çok var onda.
Onun Değerlendirmesi hani siz de ben de yapamam ama şöyle değişimler olabiliyor bazen.
Evet.
Genelde gelen konuklarım anlatıyor. Mesela eve karşı aşırı ilgisizleşmeye başlıyor.
Evet.
Çok temiz ve düzenli biri bir anda evin hiçbir şeyle ilgilenmiyor.
Hiç ilgilenmiyor.
Telefonla aşırı vakit geçirmeye başlıyor.
Çok telefonla aşırı vakit. Çok telefon.
Ne bileyim aşırı telefonla yazışıyor vesaire.
Evet.
Gizli saklı görüşmeler başlıyor.
Evet.
Başkalarıyla görüntülü konuştuğunu gördünüz mü hiç mesela?
Ben şarj olarak görmedim ama kendisi sesi kulağıma geldi.
Neyse, nasıl bir ses geldi?
Görüntülü. Aşkım dedi.
Kime aşkım dedi?
Bilmiyorum, tanımadım kişiyi. Tanımıyorum.
Tanımadığınız birine. Siz o dakika duyduğunuz dakikada gittiniz mi yanına?
Gitmedim.
Hı hı.
Gitmedim, orada tekrar bir de işe gittim ben.
Ne?
İşe gittim.
İşe gittiniz. Ama o zaman belki akrabalardan, kardeşlerinden birine aşkım diyordur.
Evet. Değil, değildi.
He?
Akrabası bir şey değildi. Çünkü bana her telefonda konuştuğu zaman ben kardeşimle konuşuyorum. Kardeşimle aradığım zaman yok diyor, benimle konuşmuyorlar.
Hı hı.
Hep bu adamla kişi, o adam kim olduğunu ben de bilmiyorum. Konuşuyorlar, sosyal medyada birisiyle konuşmuşlardı.
Hı hı.
Yani hangi cesaretle 9 tane çocuk, 4 tane çocuk var. 9 yaşındaki çocuğu okula bırakıyor.
Nereye kaçtı ya da ne için kaçtığını düşünüyorsunuz?
İnan ki araştırın, soruşturun, benim gibi bir insan yok.
Yani <laughs> Burhan Beyciğim siz isterseniz muhteşem bir...
Kavga yok, hayır. Hanımefendi, kavga yok, dövüş yok, dövüş yok.
Hayır hayır. Bunun sizinle alakası yok. Siz dünyanın en güzel insanı, en iyi insanı, en yeteneklisi, en şahanesi de olsanız karşınızdaki insanın karakteri, şahsiyeti bozuk ise bunun sizle alakası yok. O onun problemi. Ama biz kayıp olan eşinizi bulduk.
Teşekkür ederim.
Zeynep Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Buyurun.
Alo.
Alo.
Merhaba Zeynep. Nasıl canım?
Sen niye oraya çıktın?
Sen beni mahvettin, pişman ettin.
Bayılıyorum şu soruya.
Gelmeni istiyorum senin. Sen çocuklar nasıl bırakıp gitti? Bak 9 yaştan çocuklar ölmek üzere. Yuvana dön. Yuvana dön, seni bekliyorum.
Sen niye oraya çıktı?
Senin geleceğin yoktu. Senin hiç geleceğin yoktu, artık dayanacak gücüm kalmadı.
Gelmeyeceğim zaten. Sen neden oraya çıkmışsın?
Zeynep Hanım esas soru şu. Sen oraya niye çıktın değil. Siz niye kayıpsınız, dört çocuğunuzdan ayrı farklı bir şehirdesiniz? Bu soruya cevap verin.
Ben daha önce ona söyledim Esra Hanım. Ben daha önce ona söyledim. Senden ayrılacağımı söyledim.
Doğru. Olabilir. Her evlilik başlar biter.
Ama kendisi beni hiç ciddiye almıyordu.
Peki.
İlgi alakası yoktu zaten benimle ilgili.
Hı hı. O da diyor ki bak ben biraz önce şöyle bir cümle kurdum. Benim gibisini bulamaz dedi yani. Öyle bir özgüven de var.
Ama Zeynep, ben devamlı geliyorum, 24 saat telefonla elindeydi. Benim artık psikolojim de bozulmuştu. Yalvarırım yuvana gel, her türlü kabulüm seninle.
Zeynep Hanım neredesiniz? İstanbul'da Samandıra bölgesinde misiniz ya da farklı bir bölgede misiniz?
Bilmiyorum. Nerede olduğumu bilmiyorum.
Bak Özgür burada
Nasıl ya? Bir dakika, bir dakika. Nasıl nerede olduğunuzu bilmiyorsunuz? Hangi şehirde olduğunuzun farkında değil misiniz?
Yani nerede olduğumun ne önemi var? Ben iyi miyim? İyiyim.
<laughs> Ay Zeynep Hanımcığım bak şimdi nerede olduğumu biliyorum ama ben eşime söylemeyeceğim.
Bir sorunum yoktu.
Bu bir cevap, saygı duyarım. Ama nerede olduğumu bilmiyorum. Sanki siz kaçırılmışsınız imajı veriyorsunuz.
Hayır, hayır. Hiç kimse de beni kaçırmamış. Ben kendi isteğimle evden çıkmış gitmişim. Hiç kimse...
Hangi şehirde olduğunuzu biliyor musunuz?
Biliyorum.
Heh, tamam. Hani bulunduğunuz şehirdeki semti biliyor musunuz?
Biliyorum.
Tamam. Burada herhangi bir problem yok. 4 çocuğu terk etme sebebiniz nedir?
Ya artık benim sabrım kalmamıştı. Çünkü hani hep sorun yaşıyordum. Aynı evin içindeydik ama iki yabancı gibiydik Esra Hanım. Yani konuşamıyorduk.
Hayatım ben kocandan bahsetmiyorum. Çocuklardan bahsediyorum. Sizi gelip alan siyah araçlı kişi kim?
Hiç kimse gelip beni almamış Esra Hanım. Hiç kimse gelip beni almadı. Ben kendi isteğimle evden çıktım gittim.
Bir kaçış planınız var mıydı?
Hayır.
Muğla'dan bir otobüs bileti aldınız. Şehri neye göre seçtiniz?
ama ben ne yaptım sana? Sana kötülük mü yaptım? Dövdüm mü seni? Aç mı bıraktım? Sokaklara mı bıraktım? Beni niye böyle kahrettin bıraktın? Çocuklar hadi beni bırak. Ama çocukların günahı ne? 9 yaşındaki çocuğun günahı ne? Bak sabaha kadar yatamıyorum.
Sen boşuna oraya çıkmışsın. Sen neden oraya çıkmışsın? Ben zaten senin ablan kardeşinle konuştum. Her şeyi söyledim ona. Seni oraya neden çıkman?
Zeynep Hanım, sizi eşinizin ciddiye alması için bu ayrılığı bir resmi evraka dökmek lazım ya. Siz boşanmayı istiyor musunuz?
Evet, ben daha önce de kendisine söyledim. Senden boşanacağım, ayrılacağım dedim.
Ama tamam da işte ama başka yere gitmek, hiç adres bildirmemek, boşanmak için bir işlem yapmak gerekiyor ya, o da o zaman sizi ciddiye alır. O da şimdi gittiğiniz için ve iddiası şu ki bana dedi ki otogarda bekle ben geri dönüyorum.
Heh.
Sabaha kadar bekledim.
Dediniz mi, böyle bir cümle kurdunuz mu?
Ben öyle bir şey demedim.
Bana telefon açtırmadın. Ben saat 3'te biletini kesiyorum geliyorum. Ben hatta dedim sen bekle ben gelirim. Hayır dedim sen gelme. Ben kendi gelirim dedin. Sen onu bana söylemedin.
Pişmanım dediniz mi yani?
Dedim. Sonra vazgeçtim.
O an pişman oldunuz.
Evet, sonra vazgeçtim.
Kim sizi pişman etti?
Hiç kimse, Allah da şahittir, hiç kimse de beni pişman ettirmedi, hiç kimse de bana engel olmadı. Ben kendi isteğimle gittim, kendi isteğimle kalıyorum burada.
Peki pişman olmanıza neden olan olay ya da duygu nedir? Çünkü o pişmanlık duygusu bir anda ben hata yaptım ya dedirttirir ya. Ne oldu da hangi olay üzerine neye özlem duydunuz, hasret duydunuz da ben pişmanım dediniz peki?
Evet. Küçük kızı çok özlemiştim. Onun için geri dönmek istedim.
Bak Özgür şu anda seni duyuyor. Özgür yanımda. Sabaha kadar yatamıyoruz. Gel, yalvarırım, her türlü kabul ediyorum seni. Ne istiyorsan yapayım ben senin için. Çek gel. Çek gel, yalvarıyorum ben sana. Kim ne dese desin. Her türlü yardım ediyorum. Sonuçta 4 tane çocuk anasısın. Yalvarıyorum gel. Çocuklar perişan olmuş.
Ben daha önce seninle konuştum. Bu kafayla gidersen beni kaybedersin. Sen beni ciddiye almıyordun.
Hangi kafada Burhan Bey?
Esra Hanım, yani nasıl diyeyim, biz evin içindeyiz, iki yabancı gibiyiz. Adamı benimle yani aylarca konuşmadığı oluyordu.
Ama senin elinde telefon düşmüyordu ki.
Peki
24 saat telefon elindeydi. Benim psikolojimi bozmuştun. Artık konuşmak istemiyordum seninle. Bir telefonu bıraksaydın yere. Konuşsaydın beraber. 24 saat telefon koynundaydı.
yani bunu ilgisizlikten mi size küstü, bundan dolayı mı yapıyor?
Hayır, küsmek hiçbir şey yok.
Konuşmadınız mı aylarca?
Telefona 24 saat telefona görüşüyordu. Telefonun boynuna koyuyordu. 24 saat şifre vardı elinde. Hiç göstermiyordu benimle telefon.
Siz de bundan dolayı tavırlıydınız.
Tavırlıydım. Ben artık benim şeyim psikolojim de bozulmuştu.
Hı hı.
24 saat telefona konuşuyordu.
Peki yatakları ayırdınız mı bu dönemde?
Tabi 2-3 ay yatak ayrı ayrı yatıyorduk.
Kim tercih etti yatak ayırmayı?
Ha, Zeynep Hanım tercih etti. Bana dedi ki sağlık ocağına git diyor. Bana test yaptılar, test yapıyorlar. Doktor dedi ki eşinle beraber ayrı ayrı yatın.
Ne testiymiş, ne hastalığı?
Bu kanser testi falan etmişler dedi.
Ne?
Kanser. Öyle kanserlik var mı yok mu diyor.
Kanser. Yani kötü hücre var, doğru mu Zeynep Hanım?
Hayır, öyle bir şey yok.
Var. Sağlık ocağı sen kendi bana bir şoktan bana söylemedin.
İstemiyorum.
Ayrı ayrı yatalım.
Öyle bir şey söyledi. Öyle bir şey söyledim ama öyle bir şey yoktu.
Tamam.
Çocuğun üzerine yemin et.
Ne dediniz peki?
Tamam.
Yani yatakları ayırmalıyız doktor dedi.
Doktor kendisi dedi.
Tamam, ben ayrı yatmak istiyordum. Ben onu söyledim yani.
Anladım. Aslında bak bilim ne kadar önemli yerlerde kullanılıyor. Kullanıldığında ne kadar faydası var. Seninle ayrı yatacağım dese kocası kabul etmez. Ama doktor diyor ki ben de bilmem ne varmış. O yüzden kocandan ayrı yat. Ben çok iyi numara. He? Ne enerji?
Artık o kendi düşünsün canım, onu ben söyleyemem.
Ama ben seni istiyorum.
Ama söylediği bahane tutmuş mu?
Çocukların yuvasına gel.
Tutmuş. Peki yatağı ayıran siz, telefonla konuşan siz. Burhan Bey'in ne günahı var?
4 tane çocuk bıraktın gitti. Gel dönüyorum. Bak seni bekliyorum. Bak Özgür burada şu anda kantinde bekliyor. Seni gizliyor, seni bakıyor.
Zeynep Hanım, hani her şeyi yapan, aslında fiziki anlamda odaları da ayıran, uzak duran, telefonla konuşan sizsiniz. Burhan Bey'in kabahati ne?
Kabahati ilgisizliğiydi. Baştan hiçbir bir kadın gözüyle bakmıyordu bana. Öyle bir davranışı yoktu.
20 sene eşimsin. 20 sene sen benim kalbimin içindesin. 20 sene bir eşimsin. Nasıl seni bırakıp giderim ben?
Peki. Yasemin, sizi buraya bekliyorum. Ay, Yasemin diyorum pardon. Zeynep, sizi buraya bekliyorum. Eğer boşanmak istiyorsanız size bu konuda destek oluruz. Evladınızı da görebilirsiniz.
Gel biz yüz yüze konuşalım.
Yanınızda bulunan insanın sizin buraya gelmenize engel bir durumu ya da söylemi olur mu?
Nasıl yani?
Kimin yanındasınız?
Ha, ne önemi var kimin yanındaysan?
Şu an
Kimin?
Özgür şu an senin sesini duyuyor yanımda.
Tamam. Peki Zeynep, bak ekip arkadaşlarım seni arayacaklar. Onlarla iletişim kur. Burhan Bey. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.